Yani çekiç olmaz. Sonra videoda olmaz. Yani ip Hı.
Çekiçle mi yapalım yoksa?
Yok yok.
Yapalım ya. Çekişle.
Diş çekilmekten kaçmayın çünkü bu büyümenin bir parçası.
O zaman yan keskiyle yapalım. Penseyle çekelim. Hiç acıtmaz. Çekelim. Tık diye çekeriz ya. Olmaz mı? Diş kayboldu arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün en sevdiğim iki tane arkadaşımla birlikte, kardeşlerim diyeyim, onlarla birlikte yeni bir video hazırladık sizler için. Kardeşimizin dişi çıkmak üzereymiş. Dişimi çekebilir misin dedi. Ben de tabii ki dedim. Kardeşimizin dişini çekeceğiz bugün. Tabii ona bazı malzemeler sunacağım. Hangisini tercih edip etmeyeceğini göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Bakalım ne tepki verecek. Hep beraber izleyelim. Cuma Bey kardeşimizi çağırır mısınız?
Sıraç ver.
Buyurun Cuma Bey. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
İyiyim.
İyi karşıladılar mı sizi?
Hı.
İyi miydi?
Hı.
Güzel miydi?
İyi.
Tamam. Sıraç Bey, sizlere bazı malzemeler sunacağım ben. Hangisiyle dişinizi çekmemi istiyorsanız onları size göstereceğim. Siz de içinden bir tanesini seçip bana söyleyeceksin. Ben de onunla senin dişini çekeceğim, tamam mı?
Tamam.
Efe Bey buyurun, getirin malzemelerimizi. Çok teşekkür ediyoruz Efe Bey. Buyurun siz de böyle alalım. Evet arkadaşlar, şimdi Sıraç Bey'in dişini çekeceğiz. Dişini çekebilmemiz için onun istediği bir malzemeyi seçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle kendisi görmeden sizlere malzemeleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar bir adet bu var, bir adet bu var, bir adet bu var, bir adet bu var, bir adet de bu var. Arkadaşımız hangisini seçecek? Çok merak ediyorum ben de. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Sıraç Bey, hangi malzemeyle çekmemi istersiniz dişinizi?
Yani çekiç olmaz. Sonra videoda olmaz. Yani ip Hı.
Çekiçle mi yapalım yoksa?
Yok yok.
Yapalım ya. Çekişle. Çekişle yapalım. Şöyle tık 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 diye vursak olmaz mı? Neyse tamam, siz istemediniz. Çekiç olmasın. O zaman yan keskiyle yapalım.
Hı.
Direkt tutalım çekelim. O da mı olmaz?
Hı.
Tüh ya. Penseyle çekelim. Hiç acıtmaz.
Hı.
Çekelim. Tık diye çekeriz ya. Olmaz mı? Neyse. Geriye kaldı ipimiz kaldı. İsterseniz iple çekebiliriz.
İyi. Yani olur.
Güzel mi bu?
Olur.
İstiyor musunuz bununla yapmayı?
Evet.
Tamam Sıraç Bey, siz nasıl isterseniz. Arkadaşlar Sıraç Bey dişini ip ile çekmemi istedi. Ağrısız ve acısız bir şekilde çekeceğiz. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Evet Sıraç Bey, öncelikle İpimizi belli bir boyuta getireceğiz. Tutabilmemiz için.
Bir bu kadar yapmamız gerekiyor mu?
Ben çekeyim.
Nasıl?
Yani bu kadar uzatmamız gerekiyor mu?
Çünkü tutabilmem için uzun olması gerekiyor.
O da böyle kıt diye çıkacak.
Hemen burada bıçağımız var. Onunla keselim Sıraç Bey. Kestik ipimizi. Evet Sıraç Bey, ilk önce ipimizi şu şekilde tutuyoruz. Asistanım, sizden rica etsem bir peçete alıp gelebilir misiniz içeriden? Evet, bekleyelim peçetemizi. Asistanımız getirsin. Evet Sıraç Bey, öncelikle dişinizi kontrol etmek istiyorum. Ağzınızı açabilir misiniz? Sallanıp sallanmadığına bakacağım. Evet arkadaşlar, Sıraç Bey'in dişi gayet güzel sallanıyor. Dişini çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ipi takacağım arkadaşlar. Öncelikle ipi takıyoruz arkadaşlar. Hiç acımadan çekeceğiz. Aç ağzını. Takamadık. Biraz bol oldu. Getirdiniz mi?
Evet.
Cuma Bey, teşekkür ediyoruz. Öncelikle Sıraç Bey'in dişine ipimizi takıyoruz. Güzelce ne? Evet. İlk önce sizlere yakından göstermek istiyorum Sıraç Bey'in dişlerini ne şekilde olduğunu. Evet Sıraç Bey, dişiniz nasıl? Şu an gayet iyi değil mi?
Azıcık ağrıyor.
Azıcık ağrıyor mu?
Hı?
Ne kadar çok ağrıyor?
Ağrıyor yani azıcık.
Çok mu az ağrıyor?
Hı.
Tamam, dişlerinizi çekmemizi istiyor musunuz?
Hı.
Hizmetten memnun kalacak mısınız?
Hı.
O zaman dişiniz gitti. Aç bir ağzını. Diş gitti. Hemen Sıraç Bey'e peçetesini veriyoruz.
Oha.
Bas üstüne. Bas dişinle. Diş gitti.
Dünyanın tam ortasında.
Gitti mi? Diş nereye gitti arkadaşlar? Dişi bulmamız lazım.
Ben arıyorum. Bu da olmalı. Bu da da.
Diş kayboldu arkadaşlar şu an.
Kalsın.
Evet arkadaşlar, dişimizi bulduk. Arkadaşlar dişimiz burada. Biliyorsunuz dişi sakladığım yastığın altına koyduğunuzda bu diş paraya dönüşüyor. Sıraç da yastığın altına koyacak ve para olup olmadığını kontrol edecek ve bize yarın söyleyecek. Evet Sıraç Bey, memnun musunuz?
Aslında öyle şey.
Seni izleyen kişilere bir şeyler söylemek istiyor musun?
Ben söyleyeyim.
Söyleyemeyeceğim.
Söyleyemeyeceksin çünkü dişin çıktığı için.
Ben söyleyeyim.
Evet, sen söyle.
Diş çekilmekten kaçmayın çünkü bu büyümenin bir parçası.
Aferin sana Cuma Bey. Arkadaşlar videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.